Yaklaşım yanlış değil bu tespit. Yasalar tüketiciyi koruyor. Biz hep mi haksızız? Böyle algıladım. Doğru mu algıladım? Arkadaşlar, bütün dünyadaki sosyal hukuk devletlerinde terazi, adaletin terazisi biraz eğri durur. Zayıftan yana durur. İşçi işveren ilişkilerinde de bunu görürüz. O zayıf, şartlar onu zayıf yapmış. Tembelliğinden, şundan bundan neyse. Engelli yaratmışsa Allah veya kaza geçirmişse bunu normal karşılayacağız. Ve haksızlığa uğramamak için haklarımızı öğreneceğiz. Siz de zaten bu yoldasınız. Normal karşılıyor ama fazla haksızlık oluyor bize diye isyan ediyorum. Yoksa az önce yemekte sohbet ettiğim arkadaşım ne dedi? Ben müşteriyi ezmek istemiyorum. Haksız da olsa onun halısını memnuniyetsizlikle kullanmasını, bizi tatsız şekilde hatırlamasını istemiyorum. Ama gücüme gidiyor yani %100 de haklı gözüktüğüm yerde. Örneğin uyarmışız, etiketimize yazmışız, güneşte bırakırsanız renk solar. Halıyı koymuş, koltuk altındaki yerler güneş görmüyor, ortası güneş görmüş, rengi açılmış, bu ayıplı halı. Etiketine bak. Sen bir sene boyunca perdeni açık bırakır gidersen, orası sürekli güneş alırsa solar. Evet, yani terazi eğri, tespit yanlış değil ama mücadele azminizi de elden bırakmayın. Şunu söylemek istiyorum. Şayet haklıysanız sonuna kadar gidin, kazanın. Sonra da tüketiciye deyin ki ya kusura bakma, avukat İbrahim yapmış. Ben seni severim, seni mağdur eder miyim? Bizim hukuk servisi böyle.